Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz biz YouTube Shorts etkinliğine davet edilmiştik. Fakat arkadaşlar çoğu kişi yalan söylüyorsun demiş. Yani böyle çoğu kişi dediğim aslında birkaç, yani bir iki kişi falan. Arkadaşlar bunlardan biri de Elif. Arkadaşlar şimdi şöyle, ben ona olayı anlattım ama anlamak istemiyor arkadaşımız. Ben şimdi sizlere de inanmayan diğer arkadaşlarımıza da anlatayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bu kanaldaki shortslarımız zaten çok izlenmiyor. Benim ailemin bir tane YouTube kanalı var. Adını veremem çünkü yüzümüzü gösteriyoruz orada. Ve arkadaşlar o kanalın 200K abonesi var. Biz bu kanaldan değil, o kanaldan davet edildik. Linkini at diyorsunuz ama linkini atamam çünkü yüzümüzü gösteriyoruz. Ve bazı kişiler kreatör ol diyor. O zaman kreatör oldun diyorlar. Arkadaşlar neden kreatör olmadım o hesaptan? Ailemin kanalı olduğu için ailem de oraya PKXD videoları çekmeme izin vermiyor. Bu yüzden, yoksa ben zaten olmak isterdim arkadaşlar. Yani anlayışınız için çok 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 teşekkür ediyorum. Bu arada Suyi'cim bir şey demek istiyorum. Beni ağlatıyorsun. Lütfen geri dön Suyi. Bak arkadaşlar. Suyi çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Seni çok seviyorum Suyi. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın.